Yapınca o da öyle yapıyor. Yapınca o da böyle yapıyor hemen. Yapma yapma. Bekleyin şimdi. Yiğitcan! Yiğitcan! Bekleyin çağırırım ben onu. Yiğitcan! Gelsin yapacağım şimdi. Aras Bey teşekkür ederim. Gelmiyor ki şu an. Yiğitcan! Yiğitcan niye gelmiyor şu an? Aras abim teşekkür ederim abi. Aras abim. Yiğitcan! Gelmiyor ki ya. Niye gelmiyor ya bu? Yiğitcan. Yiğitcan. Gelmiyor arkadaşlar. Sen git. Aha, Aysude. Aysude ne yapıyorsun Aysude? Aysude. Efendim Aysude. Aysude Yiğitcan gelmiyor ya. Oğlum Yiğitcan niye gelmiyor? Oğlum bu benim tişörtüm lan. Burada ne iş var bunun? Chat'i okusana. Chat'i okuyayım. Ne okuyayım? YouTube videosu haftaya göre arkadaşlar. Saç boyama videosu demiştim ya size. Haftaya gelecek. Çünkü bu hafta gelmemesinin sebebi Ceren İstanbul'a yeni geldi o yüzden. Eskişehir vlogu ne zaman? La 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 la. O yok. Yarın kısmı. Yiğitcan! Ayşe canlı yayında geliyor mu? Gelmiyor ki. Usta yok yani. Oradan çıkmadı hayatta. Lan gelmiyor, gelmiyor. Oo, gördünüz mü ne yaptım da öyle? Baba izle izle.
Bak izle şimdi. <laughs> Çok eğlenceli. Vallahi size çok eğlenceli. Acayip, acayip eğlenceli. Aa! Aa! Omzum çıktı. Asiktir lan. Omzumu hissetmiyorum bu. Aa. Siktir lan, omzum çıktı. Omzumu hissetmiyorum. Ah. Siktir. Geliyorum arkadaşlar, bekle, kolum hissetmiyorum. Lan oğlum çok kötü oldu. Yiğitcan baksana kanka. <clears throat> Yiğitcan. Oh.
Ne oldu?
Kanka omzum çok acıdı ya. Yere düştüm amına koyayım.
Siktir kalk yere.
Uf, şurası kanka çok acıdı ya. Zorlasana. Ah hacım nasıl ağrıyor var ya.
Senin zaten omzun sakat oğlum.
Oh. <clears throat> Ne diyor ki? İçen tiki var mı diyor.
Şuram kırıyor mu? Bunun için çağırdın değil mi beni?
<laughs>
Şerefsiz. Heh.
İnsan diyor ki nasıl tiki olabilir ya?
Böyle miydim ben? Benim buna tiki var biliyorsun. Ya. Aa, suyu alınca düşüyorum şu an. Ben de söyledim kafanı aşağı dökeyim diyecektim. Mehmet'in kafasını aşağı su döksem. Kaç puan? Heh.
Arkadaşlar. <laughs> Kanka dökme. Tamam.
Söylersen yaparım.
Tamam vallahi özür dilerim, şey yapmayacağım. Evet. Ben sana içime araz bir şey.
Ha iş alınca nasıl yaptı?
Lan vallahi içerim ben. Acım içeceğim ben. Çok susadım.
Bekle aç nasıl aç? Dur çıkarma.
Kancım suyu bu koy sadece içeceğim acım içeceğim. <laughs> Yiğitcan çok seviyorum ya usta. Bugün de yoksun, yarın da olma. Bugün de gelsen yanımda olurum. Arkadaşlar ne yapayım biliyor musun? Bu anı ekran kaydı alıp Yiğitcan'a yollayın.
Oğlum o Ceren'e diss verme mevzusu Allah çarpsın bak, Kur'an evliya çarpsın. İki elim yamulsun ki normal edit sanıp beğenmişimdir. Bak kötü niyetliysem Allah belamı versin. Daha yeni söylediğiniz fark ettim. Onu kim paylaştığını bilmiyorum ama silsinler yani. Oğlum ya ben de normal edit de beğenmeyeceğim ya. Vallahi Allah çarpsın normal edit de beğenmeyeceğim arkadaşlar. Yapmayın ya. Cidden beğenmeyeceğim. İki gün önce sana Hamdi'den şimdiden sana nefret ediyor. Vallahi 2 gün önce Hamdi'den de şimdiden nefret ettiğini anlamış değilim hala. Ama anlarız. Acaba bu ne işe yarıyor? Desteklediğim bir ilişki yok arkadaşlar. Olmaz da. Bu ne de buna girmiyor ya? Buna bir gir ya. Buna bir ol ya. Buna bir gir ya. Yo ben şey demiyorum arkadaşlar. Cellat canlı yayında Eda'ya bir laf söylemiş galiba. Lafın sonunda da bana bir laf söylemiş galiba. Ondan dolayı galiba siz de şey yapmışsınız, böyle beni kötü ilan etmişsiniz. Ama dediğim gibi yani içimizdeki olan mevzuları ben hiçbir zaman sosyal medyaya yansıtma taraftarı değilim. Yani arkadaşlarımın da yansıtmasını istemem çünkü biz medeni insanlar olduğumuz için yüzde konuşabiliriz yani, anladınız mı? Siz de böyle bugün bana diss videosu falan yapılmış. Ben de beğendim. Yani bana yapılan diss videolarını beğendim. Ama şunu söyleyeyim ki 2-3 gün sonra gelip bana Mehmet abi, Mehmet abi şu bu diye yazmazsanız sevinirim. Hiçbir zaman da yani edit yapmanızı da gerek yok bana. Yani kendinizi yormayın boşuna. Bence. Siz insanların galiba yani tek kişinin kalbi var gibi görüyorsunuz ama karşınızdaki insanın kalbi kırıldı mı, üzüldü mü diye düşünmüyorsunuz. Çünkü bencilsiniz. Haklı konuşuyorum ama size haksız gibi geliyor. Ama haklı konuşuyorum. Hani bunu anlamanız için de az düşünmeniz yeter yani, böyle bir neden diye bir sorgulasanız. Hani bazı olaylara falan şöyle bakmasınız mesela. Şöyle bakmasanız, şöyle baksaydınız her şeyi anlayabilirdiniz. Hani bunlarla ilgili konuşmak istemiyorum çünkü ben inanıyorum ki hani anlayan insanlar değil, böyle bir Bir kitle var, tamam mı? O kitle herkese saldırıyor. Saygı duyuyorum. Bir şey demiyorum yani, susuyorum çünkü yani bir şey deyince insanları suçlamayı seviyorlar. Canın sağ olsun. Canınız sağ olsun. Ne diyeyim? Ne diyeyim? Canımız sağ olsun. Hepimizin canımız sağ olsun. İhanet mevzusuna gelince arkadaşlar ben hiçbir dostuma ihanet etmedim. Etmem de. Yani bunları kendine de sorabilirsiniz. Mehmet sana ihanet mi etti diye. Yani ihanet etti diyebilecek kimse yok. Hani dese bile bir şey açıklayamaz, anladınız mı? Çünkü öyle bir şey yok. İhanet etti, sattı mattı gibisinden konuşuyorlar. Ben yok. Tamam neyse. Ki yani ben dostluğumu sosyal medyaya yansıtmak istemem ya. Yani o olan olayları bile sosyal medyada konuşmak istemem. Ama şunu söyleyeyim. İnsanların laflarıyla insanları hiçbir zaman linçlemeye çalışmayın. Çünkü bilmediğiniz şeyler de olabilir. O yüzden dediğim gibi yani bana diss atanı gördüm ben bugün. Bayağı gördüm. Birkaç kişi değil. Bir şey demiyorum. Ben yani susuyorum çünkü konuşunca ben sinirlenince bazen ağzımdan çıkan lafları ardını düşünmeden konuşan bir insanım. Kimseye bir kırgınlığım yok. Kimseye bir küskünlüğüm de yok. Hani olan varsa çıksın canlı desin ki ben Mehmet bana bunu bunu yaptı. Mehmet bana şöyle böyle bunu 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 yaptı desin. Eyvallah. Amenna. Cidden susarım. Haklı derim. Ama kimse canlı çıkıp da Mehmet bana bunu bunu yapmadı, şunu bunu yaptı demeden bana kötü yorum atıp bana dost satıcı gibi gibi kelimeler kullanırsa ayıp. Bak ayıp. Bak kötü bir şey demiyorum ha, ayıp. Sadece ayıp diyorum. Ki ben kimsenin kötü niyetli bir şey söylediğini de düşünmüyorum. Ama anlayan kişiler, yani söylediği kişiler bu olayı yanlış anlıyor. Bana kötü yorum atıyor. Bakın ikinci gün bak dün de kötü yorum attınız. Bugün de atıyorsunuz. Susuyorum. Ama üçüncü gün susmam. Ben de kalp kırıcı bir şekilde konuşurum. Ki zaten şeyde yayın açınca size söyler. Yani size komik geliyor. Hani komik geliyor ama hani anlamadığınız, bilmediğiniz çok şey var arkadaşlar. Yani bazı şeyler söylediğiniz için, bazı yorumları yaptığınız için, bazı editleri yaptığınız için belki iki gün sonra pişman kalabilirsiniz. Yapmayın bence. Gerek yok çünkü. Ben kimsenin kimseye küs olmasını istemem yani. Bunu her arkadaşıma sorabilirsiniz. Ben kimsenin kimseye küs olmasını, kavgalı olmasını istemem. Ama bir tane mal çıkıyor. O mal gidiyor bir yıl önceki olan olayı paylaşıyor. Ben bunu sinirlenirim abi. Çünkü bir yıl önceki olmuş olayı açacaksın abicim. Ben de ondan önceki olayları açarım. Susarsın gene, anladınız mı? Benim her şeye sunabilecek bir şeyim var. Hani diyebilecek bir şeyim var, anladınız mı? Çünkü haklı olmasam konuşmam veya anladınız mı? Ne gerek var böyle bir eski mevzuyu açıyorsunuz, anladınız mı? Gerek yok. Kimse kimsenin kalbini kırmasın, kimse kimseyi üzmesin, kimse kimseye kötü yorum atmasın. Herkes mutlu olsun. Yani ortada bir kötü bir durum da yok.
Kötü bir durum da yok. Açık konuş. Mesela bak. Daha yeni bir tane video paylaştım. Son videom, tamam mı? Bir dakika. Bekler misiniz? Bir dakika, bir dakika. Ensar. Bir saniye arkadaşlar. Ensar. Ha? Kanka telefonumu bir saniye verir misin bana? Ensar bir saniye verir misin? Telefonu? Nerede? Bir dakika alabilir miyim? Ben göstereyim. Şifre kanka. Sen benim bu halde çok gördün. Ben bu halde çok kapına dayandım senin. Sen beni hep iyileştirdin.
O zaman başkaydı.
Kırılıyorum sana. Çok seviyorum seni. Bak şimdi arkadaşlar, ben demek istediğim bir şey atacağım size. Nerede o? Son videom nerede? Bu arada son videomu beğenmeyen beğensin. Bakın demek istediğim şey ne biliyor musun? Bir tane video çektim, tamam mı? Bu videoyu biliyorsunuz.
27 hearts beat. Bakıyorum geçmişime, yalancı gözlerine.
Sese gireceğim şimdi, bir dakika. O da konuşmadığım insanlar var.
27 hearts beat.
Nerede o videolar?
27 hearts beat.
Neredeydi onlar ya? Heh, buldum.
27 hearts beat.
Bakın şimdi arkadaşlar. Demek istediğim olay ne biliyor musunuz? Bu sesin altına çekilen videolar hep bu şekilde.
27 hearts beat. Bakıyorum
Tamam mı? Daha bir sürü var bunun gibi. Yani sadece o değil. Bayağı atmış insana. Mesela şu da var. Sonra hani bu sesin anlamı ne biliyor musunuz? Hani böyle kötü bir değişim yapmak. Kötü bir değişim yapmak. Ben de video yazmışım, demişim ki komik gavar olsun diye. Tüm değişimleri meydan okuyorum, varsa rakip düete gelsin. Tamam mı? Bak malın attığı yoruma bakın malın. Bak salağa bak salağa. Bir zamana sen çekersin o değişim videolarını ve övünürdün ama şimdi dalga geçiyorsun. Güzel arkadaşlıklarınız var. Sen bu mevzuyu arkadaşlığa bağlayacak kadar ne biliyorsun? Veya ne düşündün ki sen bu konuyu arkadaşlığa bağladın? Ben hani çektiğim videoları nasıl bağladın? Bana bir açıkla ya. Bana bir de ki Mehmet abi bunu bu de ya. Ya gözünü seveyim bana bir açıkla ya. Sen bunu buna nasıl bağladın? Sen bu akımı gidip o mevzuya nasıl bağladın? Bana de Allah çarpsın bak bir şey demeyeceğim ya. Lütfen bana de ki lütfen açıkla bana. Nasıl bağladın sen o mevzuyu ona?
Ya abi tamam bak. Saygı duy. Ama salakça bir şey yazma abi. Çok komik ya. Çok buna bu yorumu nasıl attın sen? Ne düşünüp yazdın sen bunu buna ya? Ne düşündün ki sen gittin buna yazdın? Yok, cevap verdim de çıkmamış. Anladınız mı? Bak kırmamışım, ne güzel yoruma cevap vermişim. Abi yapmayın bak lütfen. Komik gözüküyor çünkü. Bir de şu son videoyu beğenseniz güzel olur bak. 12.000 kişi beğenmişler. Tüh. Fenomen misin menemen mi Mehmet? Anladınız mı? Bak şimdi. Nerede o? Bir saniye açacağım şimdi. Mesela. Bakın cidden hani ne düşünüp bak şimdi neredeydi o? Bir dakika bulamadım o yorumu. Benden gözüküyordu direkt en üstte. Bu da gözükmüyor şu an. Ha. Sonunda takipten çıkma vakti gelmiş. Niye kanka? Bana bir açıkla niye? Neden? Bana bir açıkla. Şimdi. Miray Şen teşekkür ederim gözlük için. Thanks you. Anladınız mı bir şey yani? Böyle bu tarz yorumlar, bu tarz disler falan çok saçma. Niye yapıyorsunuz arkadaşlar? Neden yani? Neden? Beyni bir izlenmelerim düşünce ben. Yok kanka izlenmelerim normal yani hepsi. Yani normal izlendiğim kadar yani. Ne fazla ne eksik. Fazlasını da Allah versin yani herkese versin. Bak bak yazmış ki.
27 hearts beat. Bakayım geçmişine.
Cansel Emir teşekkür ederim. Bir şey diyeceğim. Şimdi sen tam bak. Bunu şey yapalım mı ya? Ya veya şimdi oldu mu ki acaba? Yapabilir miyiz ki? Neyse ben onu yapacağım. Yok yanındayım falan yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben cidden gerek yok yani. Yanındayız falan yazmanıza gerek yok. Çünkü olayda yanındayım diye bilecek bir şey yok, anladınız mı? Çok saçma bir şey. Teşekkür ederim gözlük için. Anladınız mı demek istediğim şeye?
Elif Ünsal. Teşekkür ederim. Yazık kafana Memo. Niye? Bak gelsene canlı yayın alayım ben ya. Bana lütfen gelin bir canlı yayın alayım ya. Bana bir açıklayın ya. Arkadaşlar böyle büyük bir olay falan dönüyor. Benim haberim yok. Anlamadım yani. Bana bir açıklayın, anladınız mı? Bana daha düne kadar abi diyen insan bugün bana küfür ediyor ya. Niye oğlum? Niye yapıyorsunuz? Neden? Ben anlamadım. Bak konu ne? Ben de konuyu bilmiyorum. Bana konuyu söyleyin. Allah Allah.
Beni bir daha yayından al, seni yayına almam Mehmet. Mehmet! Bu ne yani? Boş ekranı gösteriyor. Allah'ım sabır ya sabır. Mehmet neredesin? Oğlum ses versene. Allah Allah.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ne yapayım? Bak şimdi şey yapalım mı az? Bunu başlattın. Neyi başlattım anlamadım. Hemen ne kötü mü görüyorsunuz? Övülen yorumları bir şey demiyorsunuz. Salak, övülen yorum ne engelli? Şimdi şuradan ne yapalım? Kimi alalım arkadaşlar? Kimi istiyorsunuz? Teşekkür ederim. Neden öyle bir story attın? Hangi story'den bahsediyorsun arkadaşlar? Bugün bir şey yapmadık. YouTube videosu çektik. YouTube videosunda Yiğitcan'la Samet şey falan attı yani. Bir şey yok ki başka.
Önce laf atıyor sonra. Ne laf atıyor anlamadım. Laf derken arkadaşlar. Uf lan kaslarım nasıl ağrıyor? Kaslarım ağrıyor da. <laughs> Bugün doğum günüm. Doğum günün kutlu olsun canımın içi. İnsanlar kaos var olduğu için böyle yapıyorlar. Önceden iyi. İnsanlar kaosla var olduğu için böyle yapıyorlar. Önceden en iyi senken şimdi değilsin mesela. Yeah. Aradığım yorum. Karşıyım ben de. İhanete karşı izlerken hangi şipi tutuyorsun? Tutmuyorum. Tutmayacağım. Şimdi size bir şey göstereyim mi? İzleyin şimdi. <laughs> İzleyin şimdi. Hazır mısınız? Hoppa! Yes. Eda ile küsmüşsün? Hayır. Küs değilim. Arkadaşız sadece. Uy, ben seni yiyeyim, ben seni yiyeyim. Uy. Sen büyüyünce tavşan mı olacaksın ha? İyi. Ceren'le video haftaya geliyor arkadaşlar. Neden orada kalmıyorsun derken? Nerede kalmıyorum ben? Kameraman mısın, fenomen misin lan? Kameraman mısın, fenomen misin? Ben izleyin şimdi ne yapacağım. Hazır mısınız? Paylaşmanız gereken bir kayıt olacak şimdi, izleyin. Demek bana tripod dedin. Bir dakika, bir dakika.